Bugünkü konumuz havuzlarda dip temizliği. Gökhan abimiz bugün havuzunda dip temizliği yapacağından bahsetti. Biz de fırsat bu fırsat gelelim. Hem onu ziyaret edelim hem de bir içerik çıkaralım diye düşündük. Belki faydası olur diye umuyoruz. Havuz temizliğini yapmak için ihtiyacımız olan belli ekipmanlar var. Bunlar havuz süpürgesi, teleskopik sap, vakum hortum ve hortumun nozula bağlanması için gerekli olan adaptör. Ekipmanların bağlantısını yaptıktan sonra hortumun havasını alarak suya indiriyoruz. Suya indirdikten sonra nozula bağlantısını yapıp pompamızı çalıştırıyoruz. Havuzun boyutuna göre, pompanın gücüne göre süpürge ve hortum çapı seçilmeli. Doğru ekipman bağlantısı yapıldıktan sonra işlemler şu anda da göründüğü gibi yavaş ve ileri geri olacak şekilde dibe çökmüş olan pisliği kaldırmadan yapılmalı. Bu işlemi yapmadan önce havuza çöktürücü kimyasal eklenmesi ve pompanın belli bir süre durdurulması pisliklerin dibe çökmesi için oldukça önemli. Süpürge işlemi bittikten sonra havuz filtremiz ters yıkama ve durulama işlemlerinden geçirilmelidir. Hatta bu işlemlerden sonra da pompamızdaki süzgeç kontrol edilerek katı maddeler atılmalıdır. Unutmayın, su varsa emek var.